İşler çok kötü. Abi dolar aldı başını gitti. Nasıl yiyorlar? Ekmeğin unu torbası yüz, iki yüz otuz lira olmuş. Yani neyin iyisi söyleyelim ki? Adam sabahleyin geldi, parası yetmedi. Ben aldım cebimde ödedim, bana ekmek verdik. Ya gerçekten durumlar çok kötü. Ya bildiğin gibi değil. Bilmiyorum artık nasıl olacak. Durum hiç iyi değil. Ya bütün ben esnafım ya burada. Her şeyi etkiliyor. Mesela her her hafta zam geliyor. Her hafta zam geliyor. E, aldığımız ürünü geçen hafta bu hafta yirmi beş kuruş daha koymuşlar. Yani ufak şeylerde diyelim. Ekmek öyledir, çay öyledir, şeker öyledir. Yani hiçbir şeyi yok ki. Hepsine zam var yani. Zam olmayan bir şey yok. Gerçekten tükenmişiz ya. Adam sana diyor ki para yok millette. Neyi alacak ya? Ekmek parası yoktu, adam geldi diyorum. Ben kendi cebimde ödedim diyorum ya. Nasıl dayanacağız? Artık günü ne idare etsek öyle gidiyoruz. Başka yapacak bir şey yok. O zaman ne yapalım yani? Nasıl dayanacağız? Çok kötü bir şekilde gidiyoruz yani. Bu sistem değişmesi gerekiyor kardeşim ya. Olmaz yani.
Bu sistemden kastettiğin ne? İktidar mı değişsin yoksa Cumhurbaşkanı sistemi mi?
Ya tabii ki değişsin yani. İktidar doğru bir şey varsa söyleyin arkadaş. Siz hepiniz de biliyorsunuz doğru bir şey yok. Türkiye'yi kim güzel yönetirse o gelsin. Ben siyaset yapmıyorum. Siyaseti sevmiyorum. Kim iyiyse, sen iyiyse sen gel.